Evet sevgili çocuklar, bugün yeni bir derste yine sizinle birlikteyiz. Biliyorsunuz telafi eğitimi dönemindeyiz. Ayın 21'ine kadar telafi eğitimine devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde harf bilgisinden söz etmiştim. Bugünse size hece bilgisinden söz edeceğim. Peki hece neymiş? Bakalım. Burada da gördüğünüz gibi ses ya da ses topluluğu. Ama ağzımızdan bir çırpıda çıkan ses ya da ses topluluğuna hece diyoruz. Peki hece ile ilgili başka neler söyleyebiliriz? Kesinlikle her hecede kesinlikle sadece bir tane ünlü harf olur ve mutlaka ünlü harf olmalıdır. Ünlü harf yoksa başka sessiz harfler bir araya gelsin, hece yapamaz. Mesela TR tek başına veya KR tek başına hece yapamaz. Ama TE hece yapar. CE hece yapar. BA hece yapar. Asla ünlü harfsiz bir hece olmaz. Ama ünlü harften de sadece bir tane olur. Evet, gelelim sonraki bilgimize. Diyor ki bu bilgi ışığında bir kelimedeki hece sayısını sadece ünlü harfleri sayarak da tespit edebiliriz. Evet, bir kelimedeki hece sayısını tespit ederken mesela Atatürk 3 hece ama Atatürk kelimesini A, A, Ü şeklinde 3 hece olduğunu yine tespit edebiliyoruz. Buradaki kelimeleri de tespit edelim bakalım. 1, 1, 2, 3, 4. Evet, pazartesi kelimesi 4 hecedir. Bakalım nasıl heceleyebiliyoruz? Pazartesi. Gördüğünüz gibi 4 hece olduğunu teyit ettik. Sadece ünlüleri de sayarak tespit edebiliyoruz. Evet, İstanbul 3. Bakalım ünlüler. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi İstanbul kelimesi de 3 hece. Bunu da tespit ettik ünlüleri sayarak. Mavi 2 hece. Bakalım 1, 2. Gördüğünüz gibi o da 2 hece ünlüleri sayarak tespit ettik. Kalp.
Bir çırpıda tek bir hece çıktı gördüğünüz gibi ve ünlü harfi de A bir tane. O zaman kalp kelimesi bir heceden oluşan aynı zamanda kelime. Evet, başka ne söyleyebiliriz acaba biz hece ile ilgili? Ünlü harfler tek başlarına hece oluşturabilirken ünsüzler oluşturamaz. Evet, Adem gördüğünüz gibi hece oluşturdu. Emel, E sesi hece oluşturdu. Ödev gördüğünüz gibi Ö sesi hece oluşturdu ama herhangi bir sessiz harfle hece oluşmaz. Gelelim sonraki bilgimize. En kısa hece ünlü harfle, bir harfle olurken, bir harfle hece olurken en uzun hece dört harfli oluyor. Gördüğünüz gibi Ali, Ege, Umut ya da Adem, Emel, ödev kelimesindeki ilk harfler ünlü ve o harfler tek başlarına bir harflik hece oluşturdu. Ama en uzun hecemiz de dört harflidir. Genellikle 3 tane sessiz, bir tane sesliyle yapılır. Zaten ne demiştik? Her hecede sadece bir ünlü harf olur. Evet. Sırt, kırt, kulp, dört, yurt, Türk gibi kelimelerde gördüğünüz gibi en uzun hecemiz olan dört harfli hecelerimizdir. En kısa hece ünlü harfle yapılıyor, tek harfli oluyor. En uzun hece ise dört harften oluşuyor. Evet, hecede anlam aranmaz. Heceler anlamsız olur çocuklar. Sadece yan yana gelerek anlamlı bir kelime oluşturabilirler. Ama bazı heceler anlamlıdır. Bunlar aynı zamanda kelimedir. Mesela krem, pil, ter, yar gibi kelimeler hem hecedir hem kelimedir. Devam edelim bakalım. Satır sonuna sığmayan kelimeler. Evet, bakın burada dikkat çekin çocuk. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Hece bitimlerinden kısa çizgiyle kesilirler. Evet çocuklar, satır sonuna sığmayan bir kelimeyi bölmek zorunda kalabiliriz. Kesinlikle hecenin sonundan kesiyoruz ve kısa çizgi ekliyoruz.
Buradaki kelimeler, dikkat ederseniz kısa çizgiyle kesmişim. Bu bir örnek aynı zamanda. Evet, bakalım bununla ilgili başka bir şey daha var, bir bilgi daha var çocuklar. Sözcük bölünürken, satır sonunda bölünürken, satırın sonunda da, sonunda da, başında da tek harf bulunmaz, bırakılmaz. Mesela Atatürk, A'dan sonra, yani şu tek harften sonra heceyi bölemeyiz. Yani bu şekil olmaz. Ya Atatürk olur ya da tamamen aşağı iner. Ya da Ali, A burada, A burada, Li burada olmaz. Neden? Çünkü satır sonunda asla tek harf kalamaz. Satır başında da tek harf kalamaz. Yani diyelim ki şuradaki Atatürk'ü yerleştirdik. Bakın şöyle Atatürk. Şunu buradan kesip K'yi alta yazamayız çocuklar. K'yi alta yazamayız. Satır sonunda da başında da asla tek harfli kelime bölme gerçekleşemez. Evet. Gelelim sonraki bilgilerimize. Bakalım bugün başka ne öğreneceğiz? Hece çeşitleri. Hecelerin çeşidi mi var? Tabii ki var çocuklar. Tabii ki var. Bazı heceler bir ünlü bir ünsüzle oluşur. Ay, özür dilerim. Bazı heceler tek ünlüyle oluşur. Ali'deki A, Emel'deki E, Işık'taki I gibi. Tek harfli hecedir. Bir ünlü, bir ünsüzle oluşan heceler vardır. Yani başta bir ünlü var, ardına bir ünsüz var. Mesela etki kelimesinin et, iplik kelimesinin ip. Gördüğünüz gibi bir ünlü, bir ünsüz var. Başka bir hece türünde bir ünsüz, önce ünsüz var, sonra bir ünlü var. Yani biraz öncekinin tersi. Başta ünsüz, sonda ünlü olacak. Börek kelimesinin böğüsü, sinek kelimesinin sisi, gördüğünüz gibi bu kurala uyan hece türümüz. Başka bir hece türünde çocuklar, başta bir ünsüz var, bir ünlü, sonra tekrar ünsüz var. Yani iki ünsüzün arasına bir ünlü yerleştirilmiş. Bunlar neler olabilir? Baltanın balı, yazmanın yazı, sızmanın sızı, Evet, sız hecesi, yaz hecesi, bal hecesi. Gördüğünüz gibi çocuklar bir ünsüz, bir ünlü, bir ünsüzle yapılan hece. Evet, başka bir türü var mı? Bakalım. Bir ünlü, iki ünsüz ile oluşan heceler. Başta bir ünlü var, ardına iki ünsüz var. Mesela ast, üst, alt, ilk gibi heceler. Mesela ilk nurun ilki kesinlikle nedir çocuklar? Bu hece türüne örnektir. Evet, bir ünsüz, bir ünlü, iki ünsüzden oluşan. Bir ünsüz başta, ardına bir ünlü, ardına iki tane ünsüz oluşuyor. Dört harf. Dört harfli kelime, daha doğrusu dört harfli hece türüne örnek aynı zamanda bunlar. Post, dost, kast, sarp. Evet. Çocuklar, bu hece çeşitlerini mutlaka tekrar ediniz. Tekrar tekrar dinlemenizi tavsiye ederim bu konuyu. Çünkü gerçekten detaylı anlatmaya çalıştım. Tüm eksiklerinizin bu konuda giderileceğine inanıyorum. Sizlere güveniyorum. Çalışmalarınızı devam ettirin. Tekrarlarınızı yapın yavrularım. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın, evde kalın yavrularım.